TradeAll YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Onur Akkaynak'la birlikte varantları konuşacağız. Onur merhaba. Her hafta farklı bir konu işlemeye çalışıyoruz. Şimdi tabii hisse senetlerinde çok büyük ralliler var. %40'a yakın Borsa İstanbul Yüz Endeksi yılbaşından bu yana değerlenmiş durumda ki bu kazançların kabaca neredeyse %60-70'i belki son bir ay içerisinde gerçekleşti. Hele ki iş sanayi tarafına gittiğinde belki 3 haneli getiriler bile var. O bakımdan bu piyasada işlem yapmak epeyce zorlaşıyor. Kazanç ya da kayıp bunlar çok kolaylaşıyor. Varantlar da zaten çok kısa vadeli varlıklar, finansal ürünler olduğu için herhalde ekstra konuşmak lazım. Biraz istiyorum ki bu müthiş ralliden ve çok olağanüstü hareketlerden bahsedelim ve varantları tercih ederken hangisini tercih etmek gerektiğiyle başlayalım. Çünkü eğer ki doğru bir taraftaysanız, doğru hisse senedi, doğru kağıt, doğru piyasayı bulsanız bile yanlış varantı seçtiyseniz ne yazık ki iş gözyaşları içerisinde bitebilir. O bakımdan istersen konuyu buradan açalım.
Tabii herkese merhaba. Gökhan sana da merhaba. Dediğin gibi olağan dışı fiyat hareketliliklerinin olduğu, ben işte 42 yaşındayım desen böyle 40 yani 42 yıldır tabii Türkiye piyasasına bakmıyorum, bebeklikten bu yana bakmıyorum ama 10-15 senedir yakından gözlemliyorum. Böylesi ralliyi uzun zamandır yaşamamıştık açıkçası. Fiyat hareketlilikleri çok fazla, kendi içerisinde dalga boyu çok fazla. Biz tabii sadece Türkiye piyasasına da değil, yani diğer varlıklara da yakından ilgileniyoruz. İşte altınla ilgileniyoruz çünkü altın varantları var. Petrolle ilgileniyoruz çünkü petrol varantları var. Türkiye'de rally yaşanıyor. Petrolde de tam tersi bir durum vardı. Şimdi toparladı vesaire. Çok olağan dışı fiyat hareketliliklerinin olduğu, yatırımcıların kimisinin çok kârda, kimisinin de hakikaten biraz önce bahsettiğim gözyaşlarıyla zaman geçirdiği bir dönemden geçiyoruz açıkçası. Şimdi senin belirttiğin gibi piyasada bu kadar büyük fiyat hareketlerinin olduğu zamanlarda da varantlar amiyane tabirle taca çıkabiliyor. Ya da farklı farklı durumlarda farklı farklı durumlarla karşı karşıya kalabiliyor. Benim başlıca aklıma gelen birincisi işte biraz önce bahsettiğim gibi varantın kullanım fiyatı gerçekten güncel cari dayanak varlık fiyatından çok daha uzakta bir yerde olabiliyor. İkincisi oynaklıkların anormal arttığı, mesela bu geçtiğimiz hafta petrolde oldu, Brent petrolde. Ne oldu? OPEC toplantısından önce işte yaşanan belirsizlik, ondan sonra Covid ile ilgili gelişmeler gibi durumlardan dolayı jeopolitik gelişmeler vesaire, bunların hepsini topladığında çok anormal bir fiyat kaybı vardı petrolde ve bu petrolün fiyatlamasının, daha doğrusu petrol opsiyonlarında kullanılan içsel oynaklık yani volatilitede yukarı doğru anormal bir kopma oldu. Bu kadar artan oynaklıkta da makaslar genişleyebildi. Bu ikincisi, bu bahsettiğim olağan dışı durumlarda varantlar üzerinde.
Bir üçüncüsü de, şimdi bunu da son zamanlarda yaşıyoruz. Geçtiğimiz zamanlarda daha çok fazla yaşardık ama bunların hepsini konu başlığı halinde söylüyorum ben. İhraççı zaman zaman varantlarda satamaz hale gelebiliyor. Çünkü varantlar belli bir sayıda ihraç ediliyor. Böyle durumlarla yaşanabilen karşı karşıya kalabiliyoruz daha cümlemi toparlamak gerekirse. O yüzden bu yani doğru yatırım yapmak, doğru varanta yatırım yapmaktan geçiyor. Tabii varantlarda yatırım yapıyorsunuz. Bunların arasında seçmek, hangisinin doğru olanı seçmek çok elzem.
Şimdi senin söylediklerinden 3 tane ana konu başlığı çıkarıyorum. Bir tanesi yani doğru varantı seçmek. Hele ki bu oynaklığın da çok yüksek olduğu zamanlarda fırsat da olabilir. İkincisi bu oynaklığı da herhalde çok iyi anlamak lazım. Bu oynaklığın getirdikleri götürdükleri var. Üçüncüsü de varantçı satamıyor, yani ihraç edemiyor dedin. Bunları istersen kısa kısa konuşalım. Mesela şimdi varant seçmeye çalışalım mı? Yani aklımızda bir fikir olsun. İstersen burada canlı, tabii sonradan izlenecek ama yani konu üstünde sen bize gösterir misin? Nasıl arıyoruz, nasıl bakıyoruz?
Şimdi ihraççıların başlıca zaten şu an halihazırda gerçi 3 ihraççı var ama bir tanesi yeni geldi. İki ihraççının da çok güzel web siteleri var. En azından Ak Yatırım da öyle, diğer uzun zamandır piyasada olan ihraççının da öyle. Şimdi bu ekran paylaşıyorum, bilmiyorum görebildiniz mi ama burada farklı yatırımcının ya da varantlarla ilgilenen insanların hoşuna gidecek farklı fonksiyonlar var. Bunlardan bir tanesi Varant Bul diye bir tane sekmemiz var bizim burada. Ona bastığınız zaman şimdi yatırımcı bazen ben varant alacağım, ne alayım diye bir çok kendi içerisinde geniş bir çerçevede bir soru soruyor. Şimdi ben de ona genellikle yatırımcılara diyorum ki hangi dayanak varlıkta yatırım yapacaksınız? Bilmiyorum diyor. Şimdi bir kere yatırımcının hangi dayanak varlıkta takip ettiği varantların dayanak varlığının grubunu seçmeli. Endeks mi alacak? Emtia mı alacak? Pay mı alacak? Hangisini alacak? Şimdi ben yine lokal Türk örneğinden gitmek istersem benim ilgim pay senetlerine, yani eski adıyla hisse senetlerine. Buraya tıklıyorum. Karşıma işte bu hisse senetleri özelinde ihraç edilmiş neredeyse 20'yi aşkın hisse senedini görüyorum. Neredeyse BIST 30 endeksinin tümünü görebiliyorum. Örnek veriyoruz. Hangisini arzu ederiz?
Mesela Kardemir'e bakalım. Çok ciddi bir
Kardemir. Tabii bakalım. Ben şimdi Kardemir'i burada bulabilirsem bakacağım.
sol aşağıda ortada, evet.
Kardemir. Şimdi bundan sonraki soru sadece varantlar yukarı giden piyasada değil, aşağı giden piyasada yardımcı oluyor. Bu ne demek? Alım varantı da var, satım varantı da var. O yüzden yönüm de önemli. Ben piyasanın yükseleceğini mi bekliyorum, düşeceğini mi bekliyorum? Burada yine yükselmesini bekleyelim.
Yükselmesini bekleyelim.
Tamam.
Şimdi de bu uzunca senelerde Türkiye'de artık alışılagelmiş bir varant risk kriteri skalası var. Bu skalada da biz zamanında dörde bölmüştük. Hala aynı şekilde kullanıyoruz. Mavi olarak nitelendirilen düşük riskli varant. Bu deltası yüksek, kaldıraç özelliği az, hisse senedine benzer hareket yapan varantlar. Tabii ki de yatırım yapılabilir. Ama dediğim gibi kaldıraç özelliği birazcık daha az oluyor bunlarda. Dengeli yatırım yapılabilir varantlar. Bunlar vadesine en az 15 gün kalmış ve deltası da bir varant parametresi olan deltası da 50 civarında olan varantlar. Sarılar birazcık daha deltası daha düşük. Kırmızı olanlar da ya düşük deltalı veya vadesine çok az süre kalmış olan varantlar. O yüzden biz kırmızıları genellikle çok agresif bir fiyat beklentisi yok ise yatırımcının çok önermiyorum ben şahsen. Bu tabii ki de insanlar insana göre değişir ama ya bu çerçevede ben eğer dengeli yatırım yapılabilir varantlar etrafında seçtiğime çalıştığımda gördüğün gibi ne diyor? Sonuç bulunamadı diyor. Çünkü neden? Aynen biraz önce bahsettiğim gibi değeri çok düşük olduğundan dolayı daha doğrusu Kardemir o kadar rally etti ki artık kullanım fiyatı spot fiyatının az üstünde bir varant kalmadı. Çünkü varantları ihraç ederken ihraççı diyor ki işte Kardemir ne kadar? 5 lira. Tamam. 5 tane varant ihracı yapacağım. 5 liradan, 5,5 liradan, 6 liradan, 6,5 liradan ve 7 liradan 4 tane ya da 5 tane alım varantı ihraç edeyim. Şimdi ihraççı tabii ki de bunu öngöremiyor 10 liraya gideceğini. Yani kimse büyük ihtimalle piyasadaki birçok insan öngörememiştir. Ondan dolayı da gidip bahsettiğim yeşil varant göremiyor. Hangi varantı görebiliyor şu an? Kardemir o kadar rally etti ki alım varantlarının kullanım fiyatları çok aşağıda kaldı. Aynen biraz önce bahsettiğim gibi bak görebildiğin gibi 6.4 kullanım fiyatlı varant, 6.9, 7.6, 7. Bir şurada 10.2 var. Bu da herhalde en son çıkan varantlardan. Onun fiyatı bile 1.21, 1.23 şu an itibariyle. Bu da ne demek oluyor? Yani burada gördüğün gibi hepsinin fiyatları, bütün varantların 4 lira, 3 lira, 2 lira, 3 lira şeklinde devam ediyor. O yüzden hepsinin kaldıracı görece düşük. Zaten burada da görüyorsun kaldıraç diye bir parametre var. En fazla olan da 6 kaldıraç var şu an örneğin. Bilmiyorum izleyenler buradan takip ediyor bilmiyorum. Birazcık daha büyüttüğüm zaman.
Ekranda görülebiliyor, evet. Bu arada deminki örneğe de açıklık getirelim. Biz tabii ki orada bir sonuç bulunamadığını biliyorduk.
<laughs>
Yani amacımız bulunamadığını, artık piyasa çok büyük rallisinden sonra kalmadığını göstermek.
Aynen.
Dolayısıyla sen lütfen devam et.
Aynen. Bak gördüğün gibi bir KRBS şimdi deltası çok az, fiyatı düştüğü için otomatikman mavi ile yeşil arasında geliyor gidiyor bu arada. Şu tek varant.
Onun dışındakilerin hepsi mavi, yani kaldıracı oldukça düşük varantlar. Bir tane varant var burada, kaldıracı 2. Normalde çok görmeye alışık olduğumuz bir şey değil. Satın varantlarına gitsen hepsi kırmızı gözükecek. Tam tersi. O yüzden yatırımcıların bu risk profiline bakarak yatırımlarındaki varantta ben ne alıyorum, hangi makastan alıyorum şeklinde sorularına bu çok basit fonksiyonla kendi içerisinde cevabını bulabilirler. Bunların bu arada mobil uygulamadaki mobil cep telefonunda da şeyi var. Oradan da rahatlıkla kendi cep telefonlarından bile bu sonucu alabiliyorlar.
Peki Onur, şimdi diyelim ki yani ben de yatırımcıyım ve risk almak istiyorum. Bu durumda yani değeri iyice azalmış varantlara gittiğimi düşünelim. Yani bazı varantların değeri yok.
Evet.
Biraz da o örneği konuşalım mı? Böyle bir varant aldığım zaman ne olabilir mesela?
Ya bu da çok yerinde bir soru. Sağ ol bu arada bu sorular için. Şimdi bir tane de yine yani web sitesinde değil de biz de bir de günlük bülten paylaşıyoruz biz. Örnek vermek gerekirse yine bahsettiğim gibi ekranı paylaşmaya başladım. Belki görebiliyorsunuz şu an.
Görebiliyoruz, evet.
Bir tane tablo var. O tabloda buna günlük piyasa özeti diyoruz ya da varant pusulası eski adıyla diyoruz. Şimdi Aselsan'da yine çok rally yapan kağıtlardan bir tanesi. Şu an 24-25 liralarda, hatta geçtiğimiz günlerde bir iki tane tavan da yaptı fiyat hareketine paralel. Çok değerde bir varant, yani değerde bir hisse senedi, değerlenmiş bir hisse senedi. Düzeltiyorum kendimi. Şimdi burada gördüğün gibi mesela ASAQK diye bir varant var. İşte aralık vadeli, biraz büyüteyim ekranımı, belki sizin için daha yararlı olabilir. Bu vadesi burada. Kullanım fiyatı 17.70. Vade sonu neredeyse yani 20 gün kalmış. Neredeyse değil, 21 gün var. Ve şu an Aselsan'ın kullanım fiyatı 17.70 iken bu Aselsan'ın fiyatı 24 lira. Şimdi geri kalan 20 günde 24 liradan 17.70'e düşmesi pek muhtemel değil. Takdir edersin ki. Yani çok kaba bir hesapla ne yapıyor?
%30'dan fazla düşmesi lazım.
7-8 lira düşmesi gerekiyor. Bu da %30 civarında bir düşüşe denk geliyor. %30'dan bile fazla. Şimdi <clears throat> %30 düşer mi? Düşebilir. Ama ve lakin neticede varantlar bir opsiyon olduklarından dolayı bir olasılığı fiyatlıyor. Bu olasılıkta şu an itibariyle denklemde bu varantın değerini sıfır yapıyor. Yani hakikaten sıfır yapıyor. O yüzden piyasa yapıcı burada şu kolonda piyasa yapıcı alış kotasyonu görüyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi çizgi olarak belirtilmiş. Ne demek? Neyi ifade ediyor bu? Piyasa yapıcı bu varanta alış yapmıyor. Şimdi tabii ki de Borsa İstanbul'da işlem gören varantlarda ihraççı yatırımcıya şunu diyemiyor. 3 kuruştan alamazsın, 5 kuruştan alamazsın ya da 3 kuruş satamazsın. Öyle bir sınırı yok. Serbest piyasada işlem gören ürünler bunlar. Aynı hisse senedi olduğu gibi. Ondan dolayı yatırımcının tamamen kendisi alım satım işlemini kendisi gerçekleştiriyor. İhraççı ile doğrudan bir ilişkisi yok bu bağlamda. O yüzden bunu 5 kuruştan alabilir, 3 kuruştan alabilir bilmiyorum ama yani böylesi çok zararda olan bir varanta, değeri sıfır olan bir varanta yatırım yapmak bana çok makul gelmiyor. Ondan dolayı biz özellikle burada piyasa yapıcının alış yapmadığını bu tabloda belirtiyoruz. Zira web sitesinde de belirtiliyor. Böylesi varantlara biraz uzak durmanın önemini açıkçası altını çizmeye çalışıyorum.
Peki son olarak şeye de değinelim mi kısa kısa yine? Şimdi ihraççı limitleri var ya, yani biz istiyoruz ama olmuyor diyorsun.
Evet.
O ne demek? Onu da çok kısa anlatalım mı?
Tabii ki de anlatalım. Şimdi varant ihracı yapılırken varantlar bir tertip halinde ihraç ediliyor. İşte kimi tertipte 100 varant, kimi tertipte 200 varant. O tamamen ihraççıya bağlı bir değer. Diyor ki ihraççı Sermaye Piyasası Kurumu'na ben bu varantta demiyor. Resmi olarak başvuruyor. Kendimi düzelteyim. Sermaye Piyasası Kurumu'na işte bir tertipte bu kadar varantı toplam bu kadar TL nominallik ihracını yapıyorum diye izin istiyor. Ve bunu Sermaye Piyasası Kurulu onayına sunuyor. Sermaye Piyasası Kurulu onayladığı takdirde bu varantlar ihraç oluyor ve piyasada işlem görmeye başlıyor. Şimdi kimi zaman piyasadaki bu oynaklığa paralel çok ciddi talep doğurabiliyor. O zaman da bir ihraç limitine kadar varantı satıyor tabii ki de ihraççı ama ondan sonra bitiyor. Bu sayının sonuna gelindiğinde artık ihraççı varantı satamaz hale geliyor. Bu böyle zamanlarda özellikle dikkat etmek gerekir. Nedenini de söylemek gerekirse normalde piyasa yapıcı 20 alışta 21-22 satışta olacağı bir varantta 20 alışta kalmaya devam edebiliyor. Fakat satış fiyatı şu an canlı örneği de var esasında ama şu an canlı olarak önüme getirmem mümkün değil. Yoksa emin olun gösterirdim. Satamadığı için piyasada talep de var. 21, 22, 23, 25, 30, 35 belki 40 bilmiyorum. Öyle bir tavan sınırı olmadığından çok rayiç fiyatın çok üstünde değerde işlem geçtiği zamanları ben gördüm. Oldu bunlar geçmişte. Bu yüzden ihraççılar ellerinden geldiğince şeffaf şekilde böylesi varantlar konusunda açıkçası bildirimde bulunuyor. Hem KAP'ta, Kamu Aydınlatma Platformu'nda bildirimde bulunuyor. Hem de kendi web sitesinde bildirimde bulunuyor. Ben hatta bununla ilgili bir Ekranda paylaşmak isterim izin verirseniz.
Tabii yani aslında şunu diyorsun değil mi? Ben doğru anlıyorum. Çeşitli limitlerden ötürü varantın kendi canı var piyasa içerisinde. O bakımdan suni olarak da varantın değeri artabiliyor. Varant kıtlığından dolayı mesela.
Aynen, çok güzel açıkçası ifade ettin. Varant kıtlığı demeyelim de arz talebi ihraççı arz tarafındaki kısıttan dolayı karşılayamıyor diyelim. O zaman da suni olarak fiyatlar yukarı çıktığı zaman da açıkçası varantların değeri rayiç fiyatının üstüne çıkıyor. Ama ve lakin neticede bu bir türev ürün. Yani dayanak varlığa, işte vadeye kalan güne, işte oynaklık değerine, faize vesaire gibi değerlere farklı olarak fiyatlanan bir şey. Yani türev ürün ne demek? Bir belli parametrelerden türetilmiş bir hesaplanmış bir değer esasında. Ne demeye getiriyorum? Örneğin hisse senedi fiyatı 20 liraysa, işte vadeye kalmış 3 haftaysa, kabaca oynaklığı da 40 civarındaysa bu varantın değeri 50 kuruştur ya da 60 kuruştur ama bir 5 lira değildir. O yüzden gidip de 50 kuruşluk bir varantı 80-90 kuruştan almak yatırımın kâre dönüşmesi anlamında kendi içerisinde problemleri beraberinde getirir. O yüzden buradaki böylesi durumlarda içine düşmemek adına ihraççının web sitesini yakından takip etmek önem teşkil etmekte. Ya da ya bunu şimdi ekran paylaşmıyor çünkü öyle bir varant bulmak için hakikaten daha önce çalışma yapmam gerekiyordu ama şu anda var mı çok emin değilim. Ama işte mesela Ak Yatırım'ın bir tane destek hattı var. Diğer ihraççıların da böylesi destek hatları oluyor. Onları arayıp ya varantın durumu hakkında rahatlıkla yatırımcılar soru sorabilir. Burada amaç daha çok varantları pazarlamaktan öte buradaki benim kullandığım söylem gibi bilgilendirme yapmak. Yoksa yatırımcıya illa bir ürünü satma gibi bir kaygısı ihraççıların olmuyor. Çünkü koca koca kurumlar yani bunları ihraç edenler. Ondan dolayı daha çok bilgilendirme amaçlı olduğunu söyleyebilirim.
Peki en son çok kısa şu oynaklıkla tamamlayalım istiyorum. Çünkü hisse senetlerinde aslında içeride ciddi bir oynaklık yok. Yani devamlı yukarı gidiyor. Fakat petrol örneğini verebiliriz.
Evet.
Çünkü petrolde işte OPEC toplantısı etrafında çok ciddi bir dalgalanma oldu. Orada muhtemelen kullanıcılar, yatırımcılar da varant fiyatlarının adımlarının açıldığını gördüler ve piyasa çok hızlı gitti geldi. İstersen çok kısa orayla ilgili de bilgi verelim mi?
Tabii. Ona da değinmiş olalım dediğim gibi ya oynaklığın Piyasada daha çok hisse senedi özelinde değil ama dediğin gibi oynaklık kriterinin ölçümlenebildiği dayanak varlıklarda Brent örneğin. Çünkü Brent'in kendi içinde bir opsiyon piyasası var. O opsiyon piyasasındaki fiyatlardan rahatlıkla içsel oynaklık ya da piyasada işlem gören oynaklık seviyesini bilebiliyorsun, hesaplayabiliyorsun. S&P örneğinde de mesela VIX endeksi S&P endeksinin opsiyonlarındaki oynaklık ölçüsüdür. Biz korku endeksi olarak biliriz ama esasında ilk 3 aylık yanlış hatırlamıyorsam vadeli opsiyonlarındaki ortalama fiyattır. Hatta at the money opsiyonları yanlış hatırlamıyorsam, yani başa baş opsiyonların. Orada fiyatlamalar anormal yukarı gittiği zamanlar VIX'in 20'den 50'ye gittiğini varsayalım. Zira petrolde geçtiğimiz hafta öyleydi. 35'lerden 70'e 80'e kadar gitti bu gösterge, oynaklık göstergesi. O zaman da piyasa yapıcı artık bu fiyatın piyasada kalmamasından dolayı makasları, piyasa yapıcı alış satış makaslarını açabiliyor. Bu arada yine yanlışlık olmasın tenzih edeyim. Piyasa yapıcı alış tarafından değil satış tarafından makas açıyor. Böylece elinde varant tutan yatırımcı bundan negatif etkilenmiyor. Böyle zamanlarda makaslar genişleyebiliyor. Makasların genişlediği zaman da işte petrol çok az yukarı gitse bile alım varantında eğer dezavantajlı bir makastan satın alınmışsa yatırımcı aynı tepkiyi alım varantında göremiyor. <clears throat> Bu da kendi içerisinde dayanak varlıktan uyuşma kriterini az da olsa bozabiliyor. Bunlara da yatırımcıların dikkat etmesi gerekiyor. Biz zaten web sitesinde hem çok web sitesinden bahsetmiş oldum ama bu yatırımcıların kolaylığını sağlamak için yapılmış bir günün sonunda bir geliştirme. Hem piyasa yapıcı fiyatlarını hem de piyasa fiyatlarını görebildiği bir tablo var. Oradan rahatlıkla inceleyip yatırımcılar bu konuda da bilgi sahibi olabilirler. Yine soruları varsa arasınlar, bizi problem değil.
Onur çok teşekkürler. Aslında tüm bu konuştuklarımız tamamıyla yatırımcının korunması amacıyla. Hele ki bu kadar büyük bir ralli varken sadece varantın işleyişine ilişkin aksiliklerden ötürü zarar etmeyin. Böylesi işler de oluyor diyebilmek için de çok teşekkürler. Bir dahaki yayında görüşmek üzere diyelim.